Merhaba arkadaşlar. Bugün motor oyunu oynuyoruz. Buldum. Bunu satın alalım yoksa bu mu? 5 46. Bakıyorum şöyle bir etrafına. Bakıyorum. Bu ya bu. Aldık hop diye. Tekerlerini değiştirdim. Ne diyor anlamıyorum. Renk mi? He. Bunu yaptık. Şey gerek bana. Neydi o? Neyse. Bu ne? Bu kalsın. Şimdi bu ne? Anlamadım. İstemiyorum. Oyuna girelim. Single player ya, İngilizcem hiç mi yok ya? Bu ne oğlum, hiçbir şey anlamıyorum. Mesela biz mi bunları izleyelim? Challenge yazıyor. Ok mok var. Ama ben single player diye bir şeye giriyorum. Aha bir şeye girdik. Ne bu? Buna mı gireceğiz? Giriyorum. Ne oluyor? Bu mu? Hı hı. Ne? Allah Allah. Ha yarış. Yarışa girdik galiba. Buna mı basınca açıyoruz? Ha, tamam. Bir de açık değil mi? Tamam. Bye bye. Korna da yok ki basayım. Onun, oha öyle nasıl geçtiler? Öyle geçilir mi? He. Çok viraj döndük. Oğlum kaçıncıyım ben? Çakallık yaptım az önce diye düştüm ya. Nasıl dönüyorum? Oo, ne geçti beni? Oha fişek ya bu. R6 olsa keşke altımızda. Dönüyorum lan kör. Şu adam ben şöyle yanlayarak geçmem gerek ne oldu? Oha düştü. Aha düştü. Aha ben de düştüm. Kalk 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 kalk. Ha. Ya abi bu ne? Geçtik mi? Heh, bir de var. Bye bye. Hoppa. Aslı. Aslı. Drift atacağım. Ay atamadım. Ha, bu oyun çok kötüymüş. Ben başka oyun yükleyip geri geleceğim.